Arkamda görmüş olduğunuz araba Tesla Model Y yeni kasa ve neler değişti? Hadi hep beraber bakalım. Ön far tasarımı tamamen değişti. Artık şerit şeklinde farlarımız geliyor ve daha önce kamera yoktu. Ön kameramız geldi. Frunk'ta farklı olarak bir tahliye deliği geldi. Yani ıslak bir şey buraya koyduğunuzda su tamamen buraya akacak. Daha önce ambiyans aydınlatmamız yoktu. O da geldi bakın. Direksiyon yapısı tamamen değişmiş. Artık önümüzde kocaman bir Tesla yazısı var. Daha önce arması vardı. Ve altı biraz düz şeklinde geliyor. E, vites kolu nerede dersiniz? Evet, yok. Cybertruck'ta da olduğu gibi ekrandan vites değişimi yapabiliyorsunuz. Ve koltuklarınızı artık soğutabiliyorsunuz. Arkaya bir ekranımız geldi. Tüm ayarları burada yapabiliyorsunuz ve tabii ki de oyun da oynayabiliyorsunuz. Arka oturma alanı daha da geniş oldu ve çok daha konforlu bence. Arka tasarımı da tamamen değişti. Artık arkadaki farlarda şerit şeklinde geliyor. Arka koltukları artık elektrikli bir şekilde yatırabiliyorsunuz. Ve pandizotunuz da buraya saklandı. Sizce yeni Model Y daha yakışıklı oldu mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım.